Herkese merhaba. Bugün temel bir denklem sorusunu inceleyeceğiz. T Y T ve K P S S sınavlarında sıkça karşımıza çıkmaktadır. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda her iki çizgi arası eşit kütleyi ifade eden basküle Şükrü ve Osman çıktığında elde edilen sonuçlar gösterilmiştir. Şükrü ve Osman'ın kütleleri toplamı yüz seksen altı kilogram olduğuna göre daha ağır olan Osman kaç kilogramdır? Öncelikle Şükrü ve Osman için gösterilen baskülleri inceleyelim. Şükrü doksan altı kilogramdan az ve Osman'da doksan altı kilogramdan fazla olduğu görülebilmektedir. Soruda bize baskülün aralıkları eşit kütleleri ifade ettiği söylenmişti. O halde bir aralığa x dersek, Şükrü doksan altı kilogramdan beş x az kütleye sahiptir. Yani Şükrü'nün kilosuna doksan altı eksi beş x diyelim. Aynı şekilde Osman'ın baskülünü incelersek, Osman doksan altı kilogramdan iki x fazla kütleye sahip. O halde Osman doksan altı artı iki x kilogramdır. Soruda bize Osman ve Şükrü'nün kütleleri toplamı yüz seksen altı kilogram olduğu söylenmişti. Buradan yola çıkarak Şükrü ve Osman'ın kütlelerini toplayalım yani. doksan altı eksi beş x artı doksan altı artı iki x eşittir yüz seksen altı kilogram olacaktır. Düzenlersek doksan altı artı doksan altı artı iki x eksi beş x eşittir yüz seksen altı buradan. yüz doksan iki eksi üç x eşittir yüz seksen altı ve x'li terimleri eşitliğin sağına sayıları da eşitliğin sol tarafında toplarsak, yüz doksan iki eksi yüz seksen altı eşittir üç x olacaktır. Buradan altı eşittir üç x ve eşitliğin her iki tarafını üçe bölersek x eşittir iki bulunacaktır. Soruda bizden Osman'ın kaç kilogram olduğu istenmişti. O halde doksan altı artı iki x yani doksan altı artı iki çarpı ikiden yüz kilogram olarak bulunur. Daha fazla soru çözümü ve uzun konu anlatım videolarının gelmesini istersen, beğenip abone olarak desteğini gösterebilirsin.